Evet arkadaşlar, bugün yine doğaya çıktık. Doğada birlikte geziyoruz. Burada değişik yerler var. Oralara birlikte bakacağız. Ve hemen karşımda değişik bir kaya var. Önce ona bir bakalım. Bunun altını kazımışlar sanırım arkadaşlar. Şöyle bir görüntüsü var taşın. Üstünde kesik kesik işaretler var. Bakın hemen köşesini görüyorsunuz. Üstünde işaretler var mı? Herhangi bir şey var mı bir bakalım. Şöyle üstüne çıktığımızda değişik kanallar var taşın üstünde. Altı da bayağı kazılmış. Bayağı derinliklere iniyor. Artık kayanın altına bir giriş mi var?
Hemen şurada da eski bir küp parçası mıdır bilmiyorum. Şöyle bir göstermeye çalışayım. Evet. Eski bir parça. Yolumuza devam edelim bakalım. Hemen ileride bir nişan yapılmış bir taş var. Yoksa bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Şöyle bir yanına doğru gidelim. Bir mezar gibi de gözüküyor. Tabi ne kadar doğru ne kadar yalan bilemiyorum dostlar ama şöyle bir görüntü var. Bir mezar görüntüsü var. Üstünde çeşitli murç izleri var dostlar. Evet, yolumuza devam edelim bakalım. Bir yerde takılıp kalmayalım. Bugün buraları birlikte gezeceğiz.
Hemen yolumun üstünde bir kemik parçası var. Artık ne kemiğidir bu? Tam bilemiyorum ama. Onu da göstereyim dedim. Karşıda güzel kayalar var ama içine girebilir miyiz? Burası bilmediğim bir bölge olduğu için arkadaşlar tereddütlü giriyorum. Buralarda çeşitli hayvanlar da olabilir. Şu kayanın altı kazılmış mı? Evet, yolumuza devam edelim bakalım. Hemen karşımızda bir büyük kaya var. Önce şöyle bir uzaktan görün dostlar. Üstünde ufak tefek girişler mi var bilmiyorum ama şöyle yaklaşalım bakalım. İlk göze çarpan yer şurası arkadaşlar. Ve hemen şu kayanın tam ortasındaki şu çıkıntı. Şurada bir giriş var ama Buradan da çıkalım bakalım. Şurada değişik bir giriş var. Hemen önünde de bir taş var arkadaşlar. Üstünde bir çarpı işareti var. Çok net gözüken bir işaret arkadaşlar. Hemen yanında da bir giriş var. Burada bir serçe yuvası var arkadaşlar. İçinde de kuşumuz duruyor. İçinde yavruları var sanırım. Kendisi de içeride. Neyse, fazla rahatsız etmeyelim. Buralar ilk insanların yerleşim yerleri dostlar. Tabi buralar koruma altındadır sanırım. Çünkü çok değerli bir yere benziyor. O yüzden iyi ki buraları birlikte geziyoruz dostlar. Bakalım başka önümüze neler çıkacak. Şöyle bir dere yatağına geldik.
Kayalar üstünde bayağı murç izleri çok arkadaşlar. Şurada bir giriş var. İçini bayağı kazımışlar arkadaşlar. Ama hayvanlar mı kazıdı, insanlar mı kazıdı bilemiyorum. Biraz şöyle yukarılara doğru bir tırmanalım bakalım.
Şu kayaların üstüne bir bakalım. Genelde işaretler kayaların üstünde olur. Dostlar, eski insanlar böyle yerlerde yaşarken en çok kayaların üstüne işaret yaparlardı. Artık burada ilk insanlar olduğu için mutlaka bir izleri vardır. Müthiş bir yer ya. Tabii dostlar, dediğim gibi dönem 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 soygunları yemiş bu gibi yerler. Ne yazık ki insanlar böyle yerleri rahat bırakmıyorlar. Karşıda da güzel yerler var. Oraya doğru da bir gidelim bakalım dostlar. Bakalım neler görebileceğiz burada. Bayağı tepelere doğru çıkıyoruz. Oo, burada daha güzel kaya türleri varmış. Bunlar sanırım lahit mezar kapakları. Evet.
Hemen dibimizde bu lahit kapağı artık nereden kopmuş, nereden gelmiş bilemiyorum ama burada herhangi bir mezar yeri yok ama buraya gelmiştir bir şekilde. Veyahut da buralarda varmış da önceden kırılmıştır sanırım. Şu kayalar üstteki işaretleri görüyor musunuz arkadaşlar? Müthiş bir yer. Biraz ötede de var. Bu da kapak mıdır bilemiyorum ama yanaşalım bakalım. Evet, bu da bir lahit kapağı. Evet dostlar, dediğim gibi gezdikçe güzelim yerde çok şeyler çıkar ama ne yazık ki çoğu şeyleri heder etmişler. Yazık etmişler. Ve böylece devam edip gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma destek olursanız böyle videolar devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.